Hatmi çiçeklerinin şifalı olduğunu biliyor muydunuz? Evet, hatmi çiçeklerini topladık. Bu şekilde yıkamadan kuruttuk. Kurumuş hatmi çiçeklerinden daha sonra da çay yaptık. Evet. 5 tane hatmi çiçeği bir bardağa. Daha sonra soğuk suyla bir yıkayalım, tozu gitsin. Onu dökelim. Daha sonra kaynattığımız sıcak suyu üstlerine dökelim. Bir su bardağı normalde bu çayımız. Evet, bir tatlı kaşığı da üzerine bal koyalım. Biraz demlendikten sonra içebilirsiniz. Şifa kaynağı bu çayı kışın deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, faydaları da sonunda ekle.